Selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisiniz. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, Almanya'da Feiertag, yani her yer kapalı burada. Ama Avusturya'da kapalı değil. Bugün çocukları da okula götürmedim. Şu an saat bir buçuğa geliyor ve Evin uyuyor. Uyuttum Evin'i. Ben de hemen hazırlanacağım. Az önce hemen yatağımı topladım. Çünkü Halit az önce işe gitti. Bu hafta öğlence arkadaşlar. Ee, ne yalan söyleyeyim. Hmm, elimde son bir video kaldı. O videoyu da doğum gününde çektim Halit'in. Ne videosu? Doğum günü videosu ve kızlarla buluşmuştum. Onu zaten şu an izlediniz bu videodan önce. Hmm, ne yalan söyleyeyim, artık hiç video çekesim gelmiyor. Motivem sıfır. Çünkü size gerçeği söylemek e, istiyorum. Bir videodan e, en fazla bir euro ya da bir buçuk euro para alıyorum. Şöyle düşündüm, değer mi, değmez mi? O kadar uğraşıyorum, o kadar çekiyorum, ediyorum. Gerçekten e, YouTube yapmayı bırakmak istedim ve kaç gündür de çekmiyordum. Yani toplam bir haftadır sadece bir tane video çektim. O da Halit'in doğum günü videosu. Yok tövbe, iki video çektim. Bir alışveriş kızlarla, bir de doğum günü işte hediye bakma videosu. Bir de Halit'in doğum günü videosunu çektim. Başka bir şey çekmedim. Um, hep eski videolarımı yükledim. Çünkü biliyorsunuz ben hep biriktirip de yüklüyorum. Ve hiçbir motivem kalmadı gerçekten. Um, şöyle baktım. Bir ay içinde yirmi video yüklemişim en az. Ve o yirmi videodan aldığım para kırk euro. Yani değer mi, değmez mi bilmiyorum. Tabii bu arada abonelerim de çoğalmıyor. Bir günde misal iki abone geliyor. Ertesi gün bakıyorum o iki aboneden daha fazla abonelerim düşmüş. Yani üç, üç tane üç abone falan düşmüş oluyor. Hep aynı abonelerde kalıyorum ama geliyor ama geldiği gibi de geri gidiyor. Onu hiç anlamış değilim. Her neyse arkadaşlar, yani e, bayağı bir motivem düşüktü. Ama şöyle diyorum, belki e, şimdi böyle olur. Çünkü YouTube'da böyle oluyor bazen. Bir zamanlar hiç izlenmiyorsun. Bir zamanlarda gerçekten iyi izleniyorsun. Bilmiyorum. Büyük kanalları hep öne çıkarıp küçük kanalları, böyle bin aboneli, iki bin aboneli kanalları geriye mi atıyorlar? Keşfete çıkarmıyorlar mı? Ben Türkçesini tam bilmiyorum, o yüzden keşfet diyorum. Ön plana çıkarmıyorlar mı? Ben de anlamadım. Ee, izlemelerim normalde en az Türkiye'deyken çektiğim vloglardan ve ondan sonra çektiğim vloglardan altı yüz ile yedi yüz arasıydı en az.
Şimdi üç yüze düştü. üç yüz kişi izliyor bir vlogumu. Yani çok az izleniyor ve şöyle bakıyorum da hani hiç kimse yanlış anlamasın. Herkesin emeğine saygı duyuyorum ama her gün aynı videoyu atıp da her gün tarlada misal kadın domates topluyor. Domates topluyor, biber topluyor. Aynı videoyu her gün atıyor. Sadece dedim ki bugün bir karpuz daha topladı. Yarın da bir nasıl diyeyim kelek topladı. Ama onların videosuna bakıyorum on altı on yedi bin kişi izliyor. Ben her gün başka video çekmek istiyorum. Her gün size hep aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Ama bakıyorum hiçbir şekilde izlenme yok. O yüzden de artık karar verdim. Haftada bir ya da iki video atacağım. Çünkü zaten para kazanamıyorum. İzlemelerim de yok. Belki daha iyi olur. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben gerçekten ben de bilmiyorum. Ama sadece gerçekten motivem çok düştü. Moralim de çok bozuk. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Yani bunu da size söylemek istedim. Kaç gündür video çekmememin. Tabii sizi videosuz bırakmadım. Çünkü benim normalde hep elimde dört beş video olur. Şu an bir tane videom var. Onu da siz zaten izlemiş oldunuz. Şu an hiç videom yok. Yani sırf bunu çekiyorum. Size bunu bir söylemek istedim. Ben şimdi hazırlanıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz makyaj yapacağım. O da kendimi motive etmek için. Ne yapacağım? Bir kaşımı boyadım. Bir de eyeliner sürüyorum. Yeter bu kadar. Çünkü arkadaşımla buluşacağız. Her zamanki gibi Europark'a gideceğiz. Ondan sonra parka gideriz. Bir de geçen hafta hiçbir yere gitmedim. Bir arkadaşlarla buluştum cuma günü. Çocuklarla Salzburg'a falan da gitmedim hiç. Dediğim gibi hiç motivem yoktu hiçbir şey yapmaya. Hep laufumda kaldım. Öyle arkadaşlar, makyajım da bu kadar yeter. Çok abartmaya gerek yok. Neyse, çok konuştum. Ben şimdi bu içeriği de bir toplayayım oturma odasında. Ondan sonra görüşürüz ya parkta ya da dışarıda bir yerde. Ee, Evin uyanmasını bekliyorum. Evin uyansın, çıkacağız. Hemen her şeyi hazırlayayım. Şöyle biraz dudaklarıma lavanta sürdüm. Bitti. Kızlar şimdi Evin uyandı. Sütünü içti. Üstünü değiştirdim, giydirdim. Şimdi de gidiyoruz kızlar. Evet, bay bay.
Arkadaşlar şimdi biraz Lidl'a geldim. Böyle bakıyorum. Büyük alışveriş daha yapmayacağım. Heh. Burada salam almadık annem, hiç almıyoruz da. Şöyle biraz alışveriş yapayım. Annem o salamı yiyemiyoruz, biz yemiyoruz. Bir tane soğuk Red Bull alacağım. Şöyle çocuklara da kakao alayım. Ya da ha, onlara gideyim içecek alayım bence. <clears throat> Şöyle biraz çekiyorum arkadaşlar. Ay, ay.
Yine İtalyan bok herhalde. İtalyan eşyaları gelmiş. Hayır anne, şeker almıyoruz. Başka bir şey alabiliriz aslında. Şunlar güzel oluyor. Şundan alalım. Eslina, Esila buraya getir arabayı.
Sen hangi kompleksten istiyormuştun? He? Hangisinden istiyormuştun? Merhaba arkadaşlar. Hangi kompleksten?
Ne alabilirim bilmiyorum ben de. Düşünüyorum. Eskiden çocuklara hep kızıyordum böyle hareketler yaptıkları için. Ama artık kızmıyorum. Çünkü e, kızsam da bir şey olmuyor zaten. Hemen bir yumurta alayım. Bugün Halit sabah bir yumurta haşlamış arkadaşlar. on tane yumurta haşlamış. <laughs> Dedim oha ne yapayım on tane yumurtayı. Şöyle zaten pek bir şey almadım. Dışarıda yemek için şunu aldım. Üzüm aldım. Annem onu birisi oraya tekli atmış. O tekli satılmıyor. Koyun oraya. Bir tane çips alalım. Belki yerler dışarıda. Hı.
Arkadaşlar ben Lidl'den çıktım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane altılı kola aldım. Çünkü kırk dokuz centmiş. yirmi dört tanesi on beş euro tuttu. Yani ucuz. Şöyle e, hepsine kırk iki euro para verdim arkadaşlar. Ama tek sıkıntı, ben bunu nasıl buraya sığdıracağım bilmiyorum. Şimdi hepsini indirip ilk bir kolaları koymam lazım. Bir de tuvaletin papıyı aldım. beş altmış dokuza düşmüş. Ya aşırı pahalı ya. Eskiden iki euro, üç euro alırdık. Böyle büyüğünü. Şimdi en, en ucuzu beş altı euro.
Arkadaşlar eski mahalleme geldim. Burası bizim arabanın park platsıydı ya. iki yüz seksen dört. Ve evim de şu evin altındakiydi. Yani şu alt kattaki, bunun bir altıydı. Çok özledim burayı ya gerçekten. Şimdi Medine'yi bekliyorum her zamanki gibi. Saat üç buçuk oldu bir de bu arada. Saat ikide buluşacaktık. Üç buçuk ettiği saati. Vallahi özledim ya bu mahalleyi. Hep özlüyorum zaten. Hemen orada parkta zaten karşıda. Parkta otururuz, bir şeyler aldım yemek için. Gördünüz zaten Lidl'de. Onları yeriz.
Arkadaşlar şöyle bir parka geldik yine. Burada da mısır tarlası varmış. Da ist noch Mais oben, gell? Ja, geh mal. Şimdi bu parkta biraz oynatacağız çocukları.
Esila ve Esine bugün ilk kez kendi giyinmek istedi ve tiplere bakın. Çok güldüm yemin ederim. Çıkarttırmadılar da. Bugün maç varmış. Burası Salzburg'un Fußball stadı. Stadı. Top oynama stadı. Evet hadi gurur canım. Bravo.
Die
Hallo, was macht ihr da?
Eine, eine.
Ne yapıyorsunuz?
Ich bin fertig. Wir tun, wir tun Mais da rein.
Bakayım. Wow. Kuşlar için mi?
Evet.
Bravo size.
Voll die Vogel, gell? Ja, das ist der Vogel. So, äh, äh, kann ich schnell, ganz schnell. Nein, ich muss das allein.
Evin. Bravo aşkım. Hoppa. Çocuklar. Burası çok büyük bir tarla. O neymiş? Yeri dökülenleri mi aldın?
Evet.
Aferin sana.
Birazcık. Bak ezilmiş.
Evet, dönmüş. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Saat altıyı geçti. Eve gideyim çünkü oyun başlıyor. Yoksa yollar hep dolu olur. Çok geç kalmamam lazım ama zaten şimdi kesin dolmuştur.
Her taraf polis dolu arkadaşlar. Bugün maç var diye herkes maça gidiyor. Ve yolları kapatmışlar. Her, hepimizin güvenliği sağlanıyor şu an. Bunlar herkes maça gidiyor.
Herkese ertesi günden günaydın arkadaşlar. Biz şimdi kalktık. Yani saat altıda kalktık bugün. Biraz erken kalktık baya. Şu an saat sekiz ve biz okula gitmeye çalışıyoruz evinden. Bebek arabası arabadaydı, dünden kalmıştı. Almadım. Yürütüyorum, şimdi de pişman oldum. Annem. Evin. Yürü. Ay. O da kucak istiyor. Yürü.
Eve dönemiyoruz maalesef. <laughs> Evin. Hadi. Hadi aşkım. Oyun oynaya oynaya gidiyoruz yolda. Daha kindergarten'dan çıkamadık. Evin gel. Evin benim pişman ettim, bebek arabasını almadım. Evin gel. Bir de kindergarten'dan gidip çocukların yanına gidip oturuyor.
Yiyormuşsun ya. Arkadaşlar biz şöyle Türk bakkalına geldik. Size bir şey çekmedim. Alışveriş yaptım. Ama evde çekerim. Ay. Alışverişi zaten hep aynı. Çek, e, eve gidince çekerim. Burası hep aynı. Bisiklete bakın ya.
Arkadaşlar şimdi arabayı hemen tank yaptım. Ve eve gideceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Alışverişimizi yaptık ve böyle sıraladım sizi. Her şeyi ayırdım. Ve göstereceğim. Ama öncelikle size bir şey göstereceğim. Çocuklara ayakkabı aldım. Önce onları göstereceğim. Aldi'ye böyle ayakkabı gelmiş kışlık. Gösterin kızlar. Bir dönün. İçi de yünlü. Ee, kışlık ayakkabı.
Anladık.
on beş euroydu tanesi. Bir çıkar Vesile, içini göstereyim mi? Bakın. İçi böyle yünlü. Komple. Ve on beş euro gayet iyi.
Evet, çıkarır mısın?
Çıkaralım, hava çok sıcak, şimdi giyemezsiniz bunu. Kışın giyin.
Evet. Evet. Kar yağınca geliyoruz arkadaşlar.
Evet, ne oldu evin, ne oldu? Niye? Arkadaşlar şöyle bir kasapla başlayayım. Kasaba gittik. Türk bakkalının orada. Şurada iki kilo yedi yüz. Şurada da iki kilo beş yüz. Yani toplam beş kilo iki yüz ee, şeyimiz var. Siz söyleyin. Tavuk göğsümüz var. Bunları sonra e, evini uyuttuktan sonra keseceğim ve tifkül atacağım. Ben her ay başı ya bir tane ya da iki tane alıp böyle atıyorum. Kıymam falan vardı, etim de var. Onları almadım. Sırf tavuk göğsü aldım. Hem şnitzel yapıyorum hem de böyle ne bileyim kavurmadır şeydir yapıyorum. Küp küp kesiyorum yani. Bir de burada üç yüz gram pastırma var arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Bunu da kasaptan kestirdik. Pastırma ve iki et, iki tane Leberkässemmel. Evet. Bunlar zaten elli dört euro tuttu şu ikisi. beş kilo elli dört euro tuttu. Bu on iki euro mu on üç euro mu ne tuttu? üç yüz gram. iki yüz seksen dört müydü neydi işte, tam olarak söyleyeyim. İki tane Leberkässemmel. Buraya tam seksen euro ve otuz beş sent verdik. Yani şu gördüğünüz üç tane şeye. Ama burada tabii beş kilo et var. Bunu düşünelim. Şimdi hemen Türk bakkalına geçelim. Türk bakkalına ne aldım? Yoğurt, iki tane böyle açye. Sonra şöyle sosis aldık. Şu büyüklerden haşlama aldık. Ondan sonra şöyle biberli e, salamlardan aldık bu kez. Halit de bunları o da seviyormuş. Bir tane çocuklara bundan aldım. Bir tane şöyle agetta aldım balıklı. Bir tane de tavuklu aldım. Böyle sürme için bu. Bir tane biber aldım. Kendime bunu almıştım ama yemedim. Sonra bir paket yani bir şey tahin aldık arkadaşlar. Ben bu salamı bayağı sevdim. Bundan aldık. Şöyle hindi. Bir tane de bundan aldım. Şöyle kahvaltıya falan koyarız diye. Ondan sonra kaç zamandır fasulye yapacağım ama fasulyem yoktu. Şöyle direkt haşlanmış olanları alıyorum ben. Üç tane fasulye aldım böyle. Burada birkaç tane chips var. Şunlar çok güzel oluyor. Şunlar Halit'in sevdikleri.
Sonra bir tane ben kendime ketçapla aldım. Sonra Halit'in bu olmazsa olmaz küçük dankekleri. Bir tane böyle kremalı şey aldım. Görüyorsunuz zaten bisküvi. Sonra burada bir tane zeytin aldım. Bir tane haley, bir tane böyle e, ıslak mendil varmış. Şurada da hemen hızlı hızlı yapabileceğim çorba aldım dört tane. İki işkembe, iki de tavuk çorbası aldım. Çocuklar bazen hemen istiyor yapmam için. Buraya da ne kadar verdim arkadaşlar? yetmiş euro vermişim. E, Türk bakkalına da. Burada iki ekmek var. O da e, Bäckerei'dandı. Bunda ikisi beş euro yirmi sent. Yani tanesi iki altmışa geliyor. Bunlar da pahalanmış. Şimdicik hemen Müller'e gittim. Ay, Rossmann'a gittim. Bir paket mama aldım. O da on üç euro. Bir paket aldım. Şimdi normalde D M'den alayım. Daha ucuz on bir euroya. Rossmann'ı daha pahalı. Ama oraya gitmeye zamanım yoktu. Şimdi oraya seksen euro verdim. Buraya da yetmiş euro verdim. Sonra Aldi'ye geçelim arkadaşlar. Aldi'ye gittik. Aldi'de ne aldım? Siyah ekmek, iki paket un. Biraz mandalina aldım. Yani görüyorsunuz. Ondan sonra Salatherzen. Ben böyle şu küçükleri alıyorum. Bunlar daha şey oluyor. Büyükleri yemiyoruz. Bir paket böyle Gouda aldım. Peynir. Bir tane böyle, neydi bunun adı ya? Her neyse siz görüyorsunuz. Yeşil soğandan şey aldım. Lauch aldım. Burada e, ben bunu alıyorum hep petersiliye. Hemen hızlı oluyor. Tifkülden çıkarıyorum. İki tane Milka aldım şöyle. Butta Gemüse aldım. Şöyle yağlı. Görüyorsunuz böyle içinde şey sebze var. Şurada iki kiloya yakın domates var. Ondan sonra elma aldım. Patates aldım. Beyaz soğan, kırmızı soğan. Burada birkaç tane ekmek var. Sonra şöyle kiraz e, turş şeyi aldım. Hofaş hoşafı. Şöyle iki tane kivi aldık. İki tane böyle değişik kivi varmış. Ondan aldık. Bir tane mango. Bir tane kürbis aldık. Tatlı yaparız diye yine. Ee, muz, iki tane patlıcan. Bir tane böyle karışık Erbsenmühren aldık. Bir tane salatalık, bir tane böyle küçük havuç alıyorum. Daha iyi oluyor çocuklara. Öbürkü yenmiyor pek. Bir tane Pfeffer aldım. Karabiber. Üç tane şöyle Schlag aldım. Bir tane kornişon turşu aldım. Bir tane şöyle Weißkrautsalat, yani beyaz lahana salatası. Bir tane de kabartma tozu arkadaşlar. İki tane Vekka var burada da. Bir de bunları aldım Aldi'den. Aldi'ye ne kadar verdim demiştim.
Aldi'ye de seksen bir euro para vermişim yani. Yani burada sekiz, on altı, iki yüz otuz euroluk alışveriş var arkadaşlar. Bir de tank falan yaptık işte. Yani bize bir üç yüz euro falan e, hesapta yani üç yüz euro mal, mal oldu ama ayakkabılar da var arkadaşlar. Ayakkabılar da on beşerden otuz euro yapıyordu. Bakayım ayakkabılar on beş euro mu? Evet bakın. on beş euro tanesi. Öyle işte arkadaşlar. Ben bunları güzelce toplayayım. Ondan sonra yerleştireyim. Sonra o etlerime geçeyim. Etlerimi hemen ayırıp ayırıp poşetlere koyuyorum. Çünkü evin ne yapıyorsun kızım ya? Ne yapıyorsun sen ya? Baba. Hemen dediğim gibi şunları güzelce yerleştireyim. Bu pastırmaları koyayım. Bunları doğrayayım. Ondan sonra görüşürüz. Herhalde büyük bir ihtimal kapanışı yaparım. Kızlar gördüğünüz üzere mutfağımı biraz temizledim. Şuraları topladım. Etlerimi şimdi doğradım. beş kilo et doğradım. Biraz da şeye koydum. Bugün hemen de-, dedim elimdeyken biraz soslu yemek yapayım. Tavuklu. Şurası hemen şöyle göstereyim. Biraz şuraya da doğradım. Çocuklar da yer. Akşama Halit de yer. Bol sebzeli yapacağım arkadaşlar. Ee, ne diyecektim? Şimdi şurada domateslerim, eski domateslerim var. Yani bir, bir buçuk kiloya yakın. Yani daha sertler aslında ama yenilerini koydum ve bunları şimdi keseceğim. Hemen evi uyuttum. Evini uyuttum. Kesip sonra difrize atacağım. Böyle kışın e, çıkarıp böyle menemene yemeğe koymak için soslara falan. Güzel oluyor, pratik oluyor. Hep yapıyorum biliyorsunuz beni takip edenler eskilerden. Onu yapacağım arkadaşlar. Bir taraftan da hemen yemeğimi hazırlayayım evin uyanmadan. Bu inanır mısınız yoruldum. Sabah altıdan beri koşturuyorum. Koştur koştur alışveriştir odur budur. Bayağı şey oldum. Daha hiç oturmadım bile beş dakika. Etleri hep böyle küçük küçük küp halinde doğradım. İki pakette e, şnitzel yaptım. Öyle şimdi hemen domateslerimi geçeceğim. Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, dediğim gibi YouTube'u e, çok düşündüm. Ettim. Ama dediğim gibi haftada bir ya da iki video çekeceğim. Azaltacağım. Ne kendimi yoracağım ne de kendimi sinir edeceğim. Öyle arkadaşlar. Neyse. Umarım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, tıklamayı unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Belki biraz beni motive edersiniz ve geri dönerim. Hani eski rutinime, ama şimdilik böyle iyi. Görüşmek üzere. Bay bay.